Merhabalar, evlerimiz kendimizi en huzurlu ve güvende hissettiğimiz yerlerdir. Ama bazen evde dahi kendimizi sıkıntılı hissederiz. Neden mi? Çünkü bazen evlerimizde de negatif enerjiler birikmiş olabiliyor. Peki bu enerjiyi nasıl temizleriz? Nasıl evdeki pozitif enerjiyi yükseltiriz? Bugün size ondan bahsetmek istiyorum. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Evlerdeki enerji sıklıkla mevsim sonlarında ya da evlerin çok fazla dağılıp kirlendiği durumlarda azalabiliyor. İşte bu gibi durumlarda evinizde bir temizlik ve arındırma yapmanızın zamanı gelmiş demektir. Evlerimizin pozitif enerjisini küçük dokunuşlarla yükseltebiliriz. Öncelikle camlarımızı açarak içeriye temiz hava ile doldurmalıyız. Başta evin camları olmak üzere evlerimizi bir güzel temizlemeli, kullanılmayan birikmiş eşyaları toparlamalıyız. Enerjinin bizim gibi içeri girip çıktığına inanılır. Bu nedenle kapı girişlerini sürekli temiz tutmalıyız. Buna ek olarak kapı kollarını düzenli olarak silmek gerekmektedir. Kapı kolunu ve girişini sirkeli ya da tuzlu su ile silmek daha etkili olacaktır. Kapı kollarına minik çıngıraklar asmalısınız. Dünyanın her yerinde çıngırak sesinin kötü enerjiyi temizlediğine inanılmaktadır. Evlerimizin duvarlarını aynalarla süslemeliyiz. Küçük ve karanlık alanlara bile ferah bir hava verecek olan aynaları özellikle yer varsa kapı girişlerine asmalısınız. Evde kesinlikle kırılmış şeyleri tutmamalı, arızalı olan eşyaları da tamir ettirmelisiniz. Biraz adaçayı ya da defne yaprağı yakın. Adaçayı ve defne yaprağı yakmak birçok kültür tarafından negatif enerjinin ve hatta kötü ruhların yarattığı negatif havayı temizlemenin en etkili yolu olarak kullanılır. Evinizi kristallerle süsleyin. Kristal eşyalar evin enerjisini oldukça yükseltebilen bir enerjiye sahiptirler. Evlerinizin güzel kokmasını sağlayın. Kendimizi iyi hissetmemiz açısından güzel koku oldukça önemlidir. Bunun için evimizde kokulu mumlar, sabunlar, çiçekler bulundurmalı ya da kendimizin yapacağı doğal yağlarla evlerimizin güzel kokmasını sağlamalıyız.
Özellikle yeni bir daireye taşındıysanız, dairenin eski sahiplerinden kalan kötü enerjiyi temizlemek için evin tüm odalarına tuz serpin. Bir gün beklettikten sonra süpürün. Bu çok iyi bir yoldur. Odalarda aloe vera gibi kötü enerjiyi emen bitkiler bulundurun. Evinizin kapılarına lavanta yağı sürerek hem doğal bir oda kokusu yaratır hem de enerji döngüsünü kuvvetlendirebilirsiniz. Evinizi müziksiz bırakmayın. Klasik müzik ve sözsüz melodiler sizi de evinizi de dinlendirecektir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.